Kiğılı'da mucize fiyatlar erken geldi. Gömlek otuz dokuz, pantolon kırk dokuz, mont kaban, takım elbise yüz doksan dokuz. Üstelik bonusa özel yedi taksit. Türkiye'nin erkek giyim markası Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi başlıyor.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden herkese iyi akşamlar. Cumhuriyetimizin kuruluşunun seksen yedinci yılını büyük bir coşkuyla yirmi dokuz Ekim yarın tüm yurt genelinde kutlarken bu coşkuyu bir kez daha yaşayacağız. Ama tabii Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önder Atatürk'ü ve silah arkadaşını, arkadaşlarının tümünü rahmet ve minnetle anıyoruz efendim. Bu akşam her akşam olduğu gibi yine çok değerli konuklar önemli konuları bizimle beraber paylaşmak üzere Tek Rumeli T V stüdyolarına geldiler. Bunların tabii başında çok değerli teknik direktör e, Turhan Özyazanlar bizimle beraber olurken e, ünlü kalem, usta kalem, e, Sabah gazetesi ve e, Fotomaç'ın spor yazarı hepimizin ağabeyi bir beyefendi Fehmi Özgüler bizimle beraber olacak. Programda öne çıkan başlıklar, konuları sizle paylaşmak istiyorum. E, Cumhuriyet etkinlikleri çerçevesinde güreşte çok önemli etkinlikler yapılıyor. Yarın bunlardan e, bir tanesi on altıncı Uluslararası Cumhuriyet Kupası. Özellikle gençler serbest ve Greco-Romen'de mindere çıkacak. Bunun e, yanı sıra da e, yapılacak en önemli e, çalışmaların başında ise tabii ki e, yine bugün çok güzel bir e, açılış vardı satrançta. İstanbul dendiği zaman son zamanlarda çıkışını e, faaliyetlerinle dile getiren bir belediye var ve o belediyenin başarılı başkanı Sayın Hüseyin Bürge, Bayrampaşa Belediye Başkanı'nın sponsorluğunda efendim satranç bugün yaş grupları e, özellikle Şampiyonası başladı. bin yüz otuz sporcu resmi kayıtla müracaat ederken büyük bir katılım vardı. Burada tabii Federasyon Başkanı e, özellikle Ali Nihat Yazıcı'yı kutluyoruz. Şimten Kamber hanımefendi il temsilcisini ayrıyetten kutluyoruz. Bu güzel çalışmalardan görüntüleri ekranlara getireceğiz ama futbol dendiği zaman tabii ki ampute futbolu son zamanlarda ismini duyurmaya başladı. Hele hele Arjantin'de yapılan Dünya Şampiyonası'nda üçüncü olan ampute milli takımımızın bu akşam başarısını konuşacağız. Bunun yanı sıra Merkez Hakem Kurulu hakemlerimizin bir e, çıkışı vardı. Dün sıcağı sıcağına sponsorlukta beş yıl müthiş bir mukavele imza attılar. Özellikle Türkiye Futbol Federasyonu İstanbul Faal Hakem ve Gözlemciler Derneği Ahmet Şahin'i ve Ahmet Erdoğan'ı kutluyoruz. Tüm kurmaylarını kutluyoruz. Tabii Özel Gazi Osman Paşa Hastanesi'nden bahsetmek zorunda. Çünkü spora her zaman önemli destek olan Sayın Sedat Azak, başhekim, bu protokolü hep beraber sizlere paylaşacağız. Asrın sporcusu Hamza Yerlikaya'yı herkes örnek alıyor güreşte. Asrın düğününe götüreceğiz sizi. Bakalım güreşin duayenleri orada buluştular. Sporu her dalında e, faaliyet gösteren Mehmet Çelik'le Spor Penceresi güreşe dair de bunları yayınlamıştık ama uzun ve soluklu bir program olacak. Ben hemen sözü değerli e, büyüğüm Fehmi Özgüler'e vermek istiyorum. Sayın Özgüler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Özyazanlar siz de hoş geldiniz efendim. Bu akşam bir değişiklik olsun, şöyle diagonal e, futbol e, deyimiyle e, bir soru sormak istiyorum. Turhan Özyazanlar kimdir? Turhan Özyazanları Fehmi Özgüler e, özellikle size sormak istiyorum değerli e, Fehmi abime.
Ee, Turan kardeşim benim aynı zamanda çok e, iyi dostum, ailevi dostum. Bunun yanında e, çok, bana göre tabii çok büyük bir teknik adam Türk futbolunda. E, Turan Özyazanlar e, buraya öyle boşu boşuna gelmedi. D S İ sporu, İSKİ sporu, İstanbul Belediye sporu, e, Özsaray Cedid'i, Ali Beyköy sporu ve Güngören'i şampiyon yaptı. E, gerçekten e, büyük bir başarılara imza attı. E, ben daha önce İSKİ'de çalışıyordum. E, zamanın genel müdürü, e, ben de aynı zamanda e, Doktor Atom Damal'ın basın danışmanıydım. Beni çağırdı. Dedi ki Fehmi dedi, bizim dedi burada derhal dedi e, takım kurmamız lazım. İSKİ sporu kurmamız lazım. Başüstüne efendim dedim. Ben hemen e, o zaman İSKİ'de çalışan Coşkun Doğrulu çağırdım yanıma. Dedim ki Coşkun kardeşim, genel müdürümüz bana talimat verdi. Kulübü kuracağız. Hemen e, eski futbol ajanı Erdoğan vardı, Sabahattin vardı. Ondan sonra onları biz hemen işe aldık İSKİ'de.
Dedi ki hoca, hemen dedi Turan Hoca'yı bulduk. Turan Hoca e, üniversite mezunu, gerçekten idealist bir hoca. Biz hemen e, belediyeler arası bir turnuva düzenlendi. İşte orada bir seçmeler yapacağız. Ve hemen biz bir takım kurduk. Kalburüstü bir takım. Çünkü her futbolcuyu biz işe alıyorduk. Yan kuruluşları olsun, İSKİ olsun. Ve e, maçlar başladı. Belediye spor, e, belediye çapında bir turnuvaya başladı. Herkese bir üç, üç tane, dört tane, beş tane gol atıyoruz. E, beşinci maçımız galiba Gaziosmanpaşa Belediye. Ferit Hoca vardı. Ferit Büyük Turgay vardı.
Büyük Turgay, evet.
Onu da burada anlalım.
Kulaklarını çınlatalım.
Ondan sonra ben de o gün hanımı aldım. Canım eşimi. Dedim gel gidelim bugün e, İSKİ'nin maçına. Gel dedim orada beş tane atarız dedim. Keyifçe atarız. Olur dedi. Maça gittik. Kenarda maç izleyeceğiz. Biz goller bekliyoruz. yetmişten mi yetmiş beşten mi biz gol yedik. Yani öleceğim aklıma gelirdi. Orada gol yiyeceğim aklıma gelmezdi. Ve maç öyle bitti mi? Tabii bütün şey spor şevkimiz <laughs> bir anda paramparça oldu. Ben hemen gittim soyunma odasına. Oradan da kulübe gittik Turan Hocam'la beraber.
Yengem de yanınızda tabii bu arada.
Hayır, statta unutmuşum, statta unutmuşum.
Ne, yenge nerede? Yenge mi?
Bir bakıyorum yok stat.
<laughs>
<laughs> Nuriye Hanım bizim yok.
Turan Hocam çok enteresan.
<laughs> Nuriye Hanım tabii orada hemen o da kızmış bir. <laughs> Arabayı atlıyor, tutuyor bir taksi, dost doğru eve gidiyor. Akşam tabii ki evde biraz <laughs> zıkkı dedik ama tatlı şeyler tabii.
Zılgıtı yedik ama burada görev aşkı, e, ekip ekip e, saygınlığı tabii hemen apar topar kulübe,
E, tabii. Bizi, e, tabii topladık. Sonra biz işte e, hemen takımı kurduk ve dört, dört yılda biz İSKİ Spor'u e, şimdiki adıyla T F F e, ikinci ligine kadar çıkardık. Turan Hocam'ın işte burada büyük kat doğru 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 affedersiniz.
Şimdiki Bank Asya Fehmi abi.
Bank Asya Ligi'ne kadar
Bankacılıktan çıkardık. İşte sonra e, ben emekli oldum. Gazetecilik hayatına tamamen atıldım. Beni tek üzen şey bu kadar başarılı bir hocamın şu anda tabii işsiz demem biraz zor olacak ama maalesef işsiz yani.
görev görev başında olmayız.
E,
Tabii senin e, çok emeğin var Turhan Özyazanlar gibi değerlerde.
e,
Bugünkü ismiyle İstanbul Büyükşehir Belediye'nin temelinde kısacası Turhan Özyazanlar hocaların çok emeği var.
damgası var.
Sizlerin çok emeği var.
Tabii.
Dönem arkadaşlarınızın çok emeği var.
Tabii.
Futbol kamuoyu bunu zaten yakından biliyor.
Yani, yani.
Sayın Özyazanlar, Fehmi abi gerçekten çok duygusal yönleriyle mantalitesinde konuşturarak geçmişi bugün güncelledi. Ee, sizler tabii özellikle bu çıkışınızı geçen sezon Bank Asya'da Samsunspor'da büyük bir başarıyla efendim e, sürdürdünüz ve tabii Güngören Belediye'nin çıkışında da Bank Asya'da önemli başarılar imzalar attınız. Siz de hoş geldiniz. Ee, nasıl geçti görüşmediğimiz süre içerisinde Samsunspor'dan şu noktaya kadar gelen sürede Turhan Özyazanlar biraz sen background'da Fehmi abiye Destek olması açısından anlattıklarına neler anlatabilirsiniz?
E, Fehmi abinin e, adıma söylediklerine çok teşekkür ederim. E, Belediyespor'un temelini aslında Fehmi abi atmıştır. Fehmi abi ve birkaç arkadaşı. Ama Fehmi abinin emekleri, onun çabası e, çok büyüktür. E, belediye, bugünkü Belediyespor'un kurucusu diyebilirim Fehmi abi için. Ben de e, devlet su işlerinde e, antrenörlük yapıyordum ama aslında mühendislik yapmak amacındaydım. Beni de futbola iten aslında Fehmi abi oldu. E, yani Fehmi abinin e, isteği olmasa belki ben de mühendislikte e, yürüyecektim. O mesleği sürdürecektim. E, yani benim de temelimde Fehmi abi var e, diyebilirim.
Yalnız e, Turan Hocam'ın altyapısı var.
Buyur Fehmi abi.
Futbola Fenerbahçe altyapısında başladı. Yani öyle e, direkt olarak e, bu işin başına geçmedi. Futbol oynadı. Ondan sonra futbolu bıraktı.
Evet.
Ondan sonra işte kurslara gitti.
Altyapılarda.
Tabii tabii işte.
Evet.
E şöyle bakıyorsun, e, Güngören'i bankasıya çıkardı. Yani bunlar çok önemli şeyler yani. Çok önemli başarılara imza attı.
Evet. Güngören tabii. Güngören camiası e, sevgili Özgüler, değerli e, büyüğüm. Tabii biz Turhan Özyazanların şu an söylemiş olduğu güzel bir şey var. E, bir insan yapmış olduğu branşın temelinden, tamamen temelinden geliyorsa ki bakın sizin için e, bugün İstanbul Büyükşehir Belediye'ni o zaman tabii İSKİ ve e, İSKİ Spor ki siz orada kurucu olmuşsunuz.
İSKİ Spor.
Temelleri kurun. Bugün e, Türk basınının önemli e, sadece futbol değil. Fehmi Özgüler'i biz bütün branşlarda görüyoruz.
Evet.
Keyifle de baskette görüyoruz, teniste görüyoruz. Biraz sonra zaten çok önemli bir duayene Trabzon'a uzanacağız. E, Medical Trabzonspor basketbol takımının genel menajerine bağlanacağız. E, sizler her yerde varsınız. Turhan Hocam e, buyurun devam edin. Fehmi abi tabii ki bunları yürekten paylaştığı için Fehmi abi gerçekten bir duayen. Yani bugün Türk spor basının herkesin bir idolü vardır. İdol olmuş. Yani özellikle e, briefinglerde, özellikle derslerde, seminerlerde e, konu olması gereken bir noktada Sayın Özgüler. Siz bu konuda evet
Şu andaki durum çok iyi herkes adına ama Fehmi abinin e, ilk başladığı yıllarda o çamurlu sahalarda iki üç kişi vardı. E, amatörleri de takip eden, amatörlere değer veren, onların sesini duyurabilen iki üç kişi vardı. Onların başında Fehmi abi gelirdi. Her yere yetişirdi o imkansızlıklara rağmen. E, ve bulunduğu her yerde muhakkak olumlu bir iş çıkarırdı. Bir iş çıkarırdı. Kimin nesi varsa o işini halledebilirdi. E, pratik zekası çok e, üst düzeyde birisidir. Bizim için de öyleydi. Yani olmayacak şeyleri e, birdenbire olumlu hale getirebilirdi, ikna ederdi.
Sağ olun.
Çok mücadele ederdi. Çok duygusaldır. <laughs> İstekleri yerine gelmediği zaman çok çabuk bozulurdu ama mücadelesini yine sürdürürdü. E, yani tam bir babaydı takım için.
duruşu, duruşu tabii fikirleri hem spor fikir adamı, sosyal yönünde bir fikir adamı Sayın Fehmi Özgüler.
Tamam. Eski zamanların Vefa Stadı'nın, Eyüp Stadı'nın o çamurlu zeminlerini bilirsiniz yani.
Şeref Stadı, Şeref Stadı'nı unutuyor muyuz?
Orada soğuk,
Evet.
Alibeyköy, Maltepe, Kartal.
Ali Beyköy, evet.
saatlerce o soğukta kale arkasında fotoğraf çeker, işte takımlarla ilgilenir. Birebir oyuncuların hepsini, amatör oyuncuların hepsini tanır. Yani büyük bir Bilgi birikimi tabii.
Evet. Sayın Özyazanlar, özellikle e, Güngören Belediye'de önemli bir çıkış yakaladınız ve sadece takımınızı değil Türk futboluna önemli yıldız oyuncular da yetiştirdiniz. E, peki Samsunspor'a geçişi ve oradaki e, maceranızdan bugün gelinen noktaya Turhan Özyazanlar neler yaşadı biraz bahseder misiniz?
E, ben geçmişle ilgili pek konuşmak istemem. E, muhakkak bazı sorunlar var ayrılıkta. Yani haklı veya haksız. Muhakkak böyle olmuştur. E, ama benim e, çalıştığım dönemlerde benimle röportaj yapmak isteyenlere söylediğim bir şey vardı. E, kirli çamaşırlar evde yıkanır diye bir şey. Ben konuşmak istemem.
Anladım.
E, yani tabii ki bazı sorunlar oluyor. E, bunları e, baştan bilerek başlıyoruz. Onun için e, yakınmamızın bir anlamı yok. Ama bizim olduğumuz dönemde yaratılmış bazı şeyler veya sindirilmemiş, e, ortadan kaldırılmamış sorunlar varsa o zaman tabii orada durmanın bir anlamı kalmıyor. E, yani arada kaldığımızı söyleyebilirim. Onun için çekilmek en doğrusu diye düşündük Samsun'dan.
Evet.
Ara istediğimiz oldu.
Ama çok güzel hatıralar bıraktınız. Biz kentte bu izlenimlere bak, özellikle tabii Samsun e, Türkiye Futbol Federasyonu bölge sorumlusu çok değerli İbrahim Bey'le sohbetlerimiz oldu ama konu e, tabii genelde Samsun'un, e, Samsun ilinin sporu, özellikle Tekkeköy'de e, yağlı güreşleri verdiğimizde çok büyük ev sahipliği yaptı. Futbol ve güreş dayanışmasını gördük. Hatta o özellikle e, Kavak'ta e, Karakucak, Karakucak güreşlerinin liderlerinden